Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün iki nokta altı destesiyle oynayacağız ama bu destede çok küçük bir farklılık var. O farklılığı bir göstereyim. Gördüğün, pardon bu değil. <laughs> Gördüğünüz gibi çok ufak bir farklılık var. Fazla ufak. Yani inanılmaz ufak bir farklılık var. Bu desteğiyle oynayıp kupa kasmaya çalışacağız. Hem de dokuz bin beş yüz kupada. Ve bu arada maçlara başlamadan önce hemen şöyle bir klan göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu klana gelmenizi e, ne desem mesela gelmenizi önereyim hadi. Gelmenizi öneriyorum. Açıklamayı gördünüz. Küfür veya argo yasak. Gereken kupa sayısı beş bin. Yorumlara yazın, eğer beş bin kupadan daha düşükseniz indirebilirim. Gelmeniz. Şimdi maçlara geçelim. El güzel geldi. Rakip sıkıntılı bir şey atarsa Pekka ile durdururuz hemen. Hemen başlayalım. İyileştirici ruh. Deste dönsün. Büyücü gelsin. Valkür bastı. Arkadan iskeletleri böl. Hı. Bu arada adam ana kule aktivasyonu yapmadı. Şaşırtıcı. Şöyle bir Pekka. Sonra arkasından büyücü. Zaten yavru ejder çok vurmuyor biliyorsunuz. Onun için arkasına büyücü. Ama rakipte Tesla var, sıkıntı. Neyse. İyileştirici. Oo, Pekka. Sıkıntı geldi. Ama savunuruz. Desteğimiz aşırı hızlı. Rahat savunabiliriz. Şöyle bir tomruk hemen. Savunduk Pekka'yı da. Güzel. Pekka'yı savunması sıkıntı değil ama ataktayken bizim Pekka'mızı durdurması büyük problem oluyor ya. O biraz üzücü. Neyse hemen arkadan Pekka. Atağa kalkalım. Adamın Pekka'sı dönmeden saldırmamız lazım. Sonrasında Küçük Prens. Bir O Guardian. Sarmaşığı var ama Pekka sıyrıldı aradan. Çok güzel. Çok iyi bir atak. Aldık kuleyi. Neredeyse aldık. Aynen aldık. Çok güzel. Bu desteğiyle kuleyi <laughs> alabilmemiz çok güzel oldu. Birazcık barzo deste ama leveller düşük olduğu için mutlu oldum alabilmemize. İyi oldu bu bayağı yani. Hemen Pekka.
Bu atağı savuşturursak zaten gerisi kolay, kazanırız. Şöyle bir elektro ruh. Hemen tomruk. Tomruğu kaçırdık. Ama sorun yok. O Guardian ve çok rahat savunduk. Güzel, hemen ortadan Pekka basacağım. İkinci kuleyi alırız. Belki, emin değilim ama imkan var. İyileştirici ruh çok güzel yere gittin. üç taç çektik. Bravo iyileştirici ruh. Haydi üç taç, çok güzel. İlk maçı üç taçla başlıyoruz. Şimdi ikinci maça geçelim. İkinci maçımıza da geldik. Rakip Triumph. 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 Triumph gel bakalım Triumph. Buz ruhu. En azından bir tane bile dartın hasarını azaltabildiysek kârdır. Arkadan Pekka atacağım. Biraz fazla agresif hamle olacak ama atağa kalkacağız. Lazım. Aa, havan oynuyor. Havanı severim. Havancıyı da severim. Havanı da severim. Fırın da var. Küçük Prens. Özelliği dolunca özellik basacağım ama şimdilik Tomruğu elimde tutayım. Pekka'sı varmış. üç iksir boşa gitti. <laughs> Neyse neyse. Pekka'cıyı kolay savunabiliyoruz ruhlar sayesinde. Ruhlar sağ olsun. Şöyle bir iskeletler garanti olsun. Güzel. Küçük Prens'in gardiyanını çağırabilmem lazımdı ya. Çağırsam çok iyi olacaktı orada. Ve adam ciddi ciddi bana bin beş yüz hasar dartla mı verdi ya? Siyok maaş bağlamış. Siyok maaş bağlamayı başarmış yani bu darta. Acilen Pekka. Vurdu ama sorun yok. Küçük Prens. İyileştirici ruh. İyileştirici ruh çok güzel oldu. Gardiyan çağırabilir miyim? Çağırdım. Çağırdım, güzel. Çok vuracak. Çok vurmasa bile iyi vurdu yani. İyi zamanlamayla atmam lazım. Pek atamadım ama olsun. Bu maç biraz sıkıntı gibi ya. Havan probleme soktu beni bayağı. Arkadan bir kart bastığımda direkt havan basıyor. Küçük Prens kötü attım. Hemen bir iyileştirici ruh. Gelecek, gelebilecek Pekka için demiştim de. Geldi Pekka. Tamam, aldık.
Of havan ya. Havan da kazandı adam. Maalesef bu maçı kaybettik. Zaten bu desteğiyle maç kazanmamız pek olağan değil. Çok kötü bir deste. Yani harbiden çok kötü bir deste ama problem yok. Devam edelim. Üçüncü yani son maçımıza geçmiş bulunmaktayız. Üç maç yapıp bırakacağım çünkü fazla oluyor öbür türlü. Bir tane vurur. Başka da vurmaz. Ha, vur dedim de vurdu. Neyse sorun yok. Hemen arkadan Pekka'yla aynı hasarı karşılamak için çıkalım. <clears throat> Arkasına büyücü. Ortadan da bir küçük prens. Of ya. Alev e, şey iyileştirici ruh çok kötü zamanlamada geldi. Silahşörü kessen yeter Pekka ama ya. Yapma ya. Fena atak yedik. Kuleyi aldı. Yani almaktan bir farkı kalmadı. iki nokta altı binici oynuyor. O iki nokta altının binicisini oynuyor. Biz birazcık barzo halinde oynuyoruz. Birazcık dediğime bakmayın. Biraz fazla barzo halinde oynuyoruz. Tamam, neredeyse hasarı eş-, eşitledik ya. Problem yok. Şimdi elektro ruh süpürecek orayı. Süpürmeden kule süpürdü zaten. Deste dönsün. Gerçi buz ruhunu harcamasam iyiydi. Bu silahşör kuleye yaklaştığında hemen üstüne kafasına Pekka basacağım diyeceğim de bastırdı yani adam Pekka'yı. Kuleyi aldı zaten, bir anlamı yok ama gene sorun var mı? Var. Kuleyi kaybettik. Gardiyan. Karşı, e, karşı diyorum ya, kuleden atlaması çok iyi oluyor gardiyanın. İyi bari bu kez buz ruhu zamanlamasında problem yok ama bir tomruğa hepsi gitti. Neyse bir deneme daha yapalım. Gardiyan.
Yok, vuramadık. Bu arada iki nokta altı domuz oynamıyormuş. Ama domuz oynuyor yani. Alev topuyla kazanacak. on saniye içinde gitmem de imkansız. Maalesef bu maçımızda kaybettik. Ama olsun, ilk maçımızı kazandık ya. Problem değil. Arkadaşlar o zaman sonraki videolarda görüşürüz. Bu arada klana gelmeyi unutmayın ha. Sonunda bir kere daha söyleyeyim. Görüşürüz.